Şimdi Sayın Turan Aydoğan Bey'e söz veriyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ben de yeni görevinizde başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bütün kanunlar önce iyi niyetle yapılması gerekir. Sonra kamu yararına uygun olarak yapılması gerekir. Sonra da katılımcılık ilkesine uygun olarak yapılması gerekir. Getirdiğiniz kanunda bu üç saydığım başlıktan hangisi var? Göğsünüzü gere gere şu var diyebileceğiniz bir şey var mı? Katılımcılık nerede yaptınız bilmiyorum. Ama halkın çoğunluğunun uzak olduğu bir yasa teklifiyle geldiniz. İyi niyet, deveye hendek atlatma niyetiyle beraber hala iktidarınızı koruma isteklisiniz. Bu mümkün değil, onu söyleyeyim. Kamu yararı hiç yok. Zaten gerekçesini açıklayamadığınız bir kanunla karşı karşıyayız. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Hukuku bir kenara bırakalım. Bu yaptıklarınızla beraber bu ülkeye çok zarar veriyorsunuz. Bu ülkenin önce ekonomisine zarar veriyorsunuz, biliyor musunuz? Bu seçim güvenliğini tehlikeye atan kanunu gündeme getirdiğiniz andan itibaren Türkiye'nin yurt dışındaki kredi notunu iyice zayıflatır hale geldiniz. %14'le bankalardan ve Merkez Bankası'ndan piyasaya para sürüyorsunuz çeşitli inatlarla beraber. Sonra da dövizi %8 rakamla piyasaya borçlanıyorsunuz. O da aşağı yukarı %47'ye denk geliyor. Bundan sonra %8'le de borçlanamaz hale gelirsiniz. Çünkü dış dünya sizin bu seçim güvenliğini tehdide atan davranışlarınızı konuşuyor. Buna hakkınız yok. Bu memleketin kaynaklarını hukuksuzluğu hayata geçirerek fütursuzca haklı harcamaya hakkınız yok. Önce bunu bir şerh edelim. Vatandaşımız şunu bilsin. Bu seçim kanunu gibi getirdiğiniz her kanunla beraber onların cebindeki parayı her gün biraz daha eritiyorsunuz. Yani ekonomiyi biraz daha batağa sarkıyorsunuz. Demokratik devlete vurduğunuz her darbeyle beraber biraz daha eritiyorsunuz. Ortada bir demokratik devlet, hukuka uygun bir devlet yapısı olmadığı sürece bunun üzerine seçim güvenliğini de tehlikeye sokarsanız hepimiz bunu cebimizden ödüyoruz. Elinizi cebimizden çekin lütfen. Kafanıza göre kanun teklifleriyle gelerek cebimizi boşaltmaktan vazgeçin. Şimdi %7 nereden çıkardınız bilmiyorum. Ve barajı indirdik diyorsunuz. Hiç baktınız mı? Burada ısrarla gerekçenizde göstermeye çalıştığınız seçim kanunları temsilde adalet ve yönetimde istikrar ilkelerini bağdaştıracak biçimde düzenlenir. Hükmü bu anayasaya ne zaman girdi? Ben size söyleyeyim. 23.7.1995 tarihinde girdi. Yani parlamenter rejimin olduğu, hükümetin meclisten çıktığı, güven oyuyla sorgulandığı, bakanların meclisten çıktığı dönemde çıktı. Sürekli kendinizi tekzip ediyorsunuz. Bu anayasayı getirdiğinizde 2017 yılında dediniz ki erkler ayrılığını dört dörtlük yaptık. İstikrar gelecek, koalisyonlar dönemi bitti. Parlamento ayrı bir iş, yönetim ayrı bir iş.
Ya ne olursunuz hukukçu aklımıza biraz hürmet edin ya. Ne olursunuz ya. Açıklayamazsınız bunları. Buralardan dolanarak açıklayamazsınız. Parlamenter sistemde bile oldukça yüksek olan bir oranı 12 Eylül dayatmasının olduğu dönemdeki %10'dan bile bu sistemde tehlikeli olan bir rakamı buraya koyuyorsunuz. Yani diğer taraftan da siyasi partilerin temsil hakkını verdik diye indirdik dediğiniz rakam parlamenter sistemin %10'undan daha yüksek bir rakamdır aslında. Hiç kimseye burada uyutmaya kalkmayın. Hepimizin bir siyasi aklı var, hukukçu aklı var. Ya öbür taraftan ne yaparsanız yapın, D'Hondt sistemi doğru bir sistemdir ama üzerine %7 barajı koyarsanız attığınız adımın demokratikleşmeyle bir alakası yoktur. Asla kendinizi bir adım demokrat olarak da burada iddia edemezsiniz. Şimdi arkadaşlarımız ağırlıklı olarak değindiler. Grup kurma. Seçilmişlere saygı ya. Ben bu grup kurma meselesini bu salondakiler gibi okumuyorum. HDP'ye tezgah, öbür tarafa bilmem ne falana. Hayır değil. Bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sıkışmışlığıdır, korkusudur, kaygısıdır. Yarın bir takım milletvekillerinin onlardan ayrılarak bir başka partiyle grup kurup seçimlere girme ihtimalidir. Bizim, beyefendi buyurun. Bizim siyasi hayatımızın en şerefli işi de İYİ Parti'ye 20 milletvekili vererek bu ülkenin demokrasinin önünü açmaktır. Kiralık dediniz, tahkir ettiniz. Siz demokrasiden nasıl bahsediyorsunuz bizim karşımızda ya? Bir partiye tuzak kurmaya kalktınız. Elektriğini kestiniz kongre yapacak olduğu yerde, salon vermediniz, suyunu kestiniz, Gemerek hakimini ürettiniz hayatımızın içerisinde ve biz onlara demokratik hayatın temsil yeteneğini kazandıracak şekilde 20 milletvekili verdik ve bize diyeceksiniz ki kiralıktılar. Ve bu yasayı ona tepki olarak getirip burada savunacaksınız, öyle mi? Kendinize de demokrat diyeceksiniz. Öyle mi? Korkuyorsunuz ama ben size söyleyeyim, korkunun ecele faydası yok. Gerçekten korkunun ecele faydası yok. Daha önceki yasayı da siz yaptınız. Gördünüz sizden daha zeki birileri çıktı. O yasanın üstünden atladı geçti. Şimdi bunu da yapacaksınız. Bunun da hackerları olacağız, merak etmeyin. Bu toplumda bir tek oyun bile parlamentoya girmesini engellemek isteyenleri önce teşhir edeceğiz. Sonra o oyu kendi ellerimizle, dostlarımızla beraber parlamentoya biz sokacağız. Biz demokrasi aşığı olacağız. Siz otoriter rejimin sevdalısı olarak bu kanunları getirmeye devam edeceksiniz. Şimdi seçim kurumları ile alakalı çok şey konuşuldu. Ya hakikaten kanunun en güzel maddesine tasallutta bulunuyorsunuz. Ama siz sabıkalısınız, seçim sabıkalısınız. Az önce beyefendi burada oturuyordu, yüzüne söylemek isterdim. Hiçbir şey olmadıysa bile bir şeyler olmuştur diyerek İstanbul seçimini iptal ettirecek kadar seçim sabıkalısınız ya. Sizden ben bu anlamda beklerim bunları.
Bu siz aynı zamanda sadece İstanbul seçimlerini değil, buradaki arkadaşlarımız iyi bilsinler, büyük çekmece seçimlerine de tasallut ettiniz. Sokaktaki vatandaşın evine kadar güvenlik kuvvetlerini göndererek baskı altına almaya çalıştınız. Ve kişilik haklarına saldırdınız o tarihte. Kısıtlı insanların, aklen mağluliyeti olan insanların listelerini ele geçirdiniz, teşhir ettiniz. O yüzden seçim sabıkalısı bir partisiniz. Getirdiğiniz tekliften çok şey beklememek lazım. Ama bu kanunun en güzel hükmüne de uzandınız ya, size helal olsun ya. Siz şunu yapıyorsunuz. Tarihte görülmemiş bir şey yapıyorsunuz. Bir yargıcı, yargılama yeteneğini kullanacak olan bir kişiyi seçim kurulu başkanlığı torbadan çekmeye kalkıyorsunuz. Ve idari bir kurumun eline bırakıyorsunuz. Adalet komisyonları idari bir kurumdur. Yargısal bir faaliyeti hayata geçirecek olan insanı idari bir kurumun eline bırakan hukukçulara hukukla ilgili birkaç soru sormak lazım. Hakimler hayatlarında bir kez kura çekerler. Hakim adayıyken çekerler. Hakim olduktan sonra asla kura çekmezler. Ama size söylemeyeceğim. Fethi Bey, siz zaten diyorsunuz ki torbaya giriyor. Hakimi torbaya sokan bir anlayış olunca konuşabilecek bir şey kalmıyor. Arkadaşlarımız söylediler. Torba dediniz. Arkadaşlarımız söylediler. O zaman ya yüksek yargı hakimlerinin de torba. Bu yolu açarsanız herkesi torbadan çekmeye kalkarsınız. Ayrıca sizin İstanbul'un o kıdemli hakimlerine bir özür borcunuz var. Onları lekelediniz. Onları milletin önüne attınız. Sonra hiçbir faaliyette bulunmayarak söylediklerinizi yuttunuz. Çünkü halk size cezayı verdi. Adaleti kendisi sağladı. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın nasıl bir motif olduğunu hepimiz biliyoruz. Ona göre kanun yapmak istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Vicdanınız sızlamıyor mu ya? Şimdi seçim ve propaganda yasakları döneminde Sayın Cumhurbaşkanı çıkacak, her yerde istediğini yapacak. Milletin parasıyla beraber milletin aslında tarafsız kalması gereken bütün kurumlarını hareketli haline geçiriyor. Valiye emir verecek, kaymakama emir verecek, emniyet müdürüne emir verecek. Ya benim aklıma bir şey geliyor biliyor musunuz? Züğürt Ağa'da ağanın pehlivanla kapışması sahnesi vardı ya. Pehlivan yeniliyordu onu özellikle. Ağaya pehlivan yeniliyordu. Böyle bir seçim sistemi arıyorsunuz galiba. Şimdi hukukçu vicdanınız varsa, vardır, ben biliyorum, hepinizi tanıyorum. Bu hükmü içinize sindiremezsiniz. Yarışacak olan bir kişinin bütün muafiyetleri taşımasını Kimseye anlatamazsınız. Burada unutulmuş olma ihtimali yok. Zaten arkadaşlarımız dediler ki Sayın Cumhurbaşkanı işte erken. Hayır, partili Cumhurbaşkanı artık. Partinizin genel başkanı. Size bu talimatları o veriyor. Bu kanunları ondan dolayı yapıyorsunuz. Siz bize hala baba motifli bir cumhurbaşkanı anlatmaya kalkarsanız, hayır değil. Sayın Cumhurbaşkanı'na saygı duyarız ama sizin genel başkanınızdır. Genel başkanınızı utanılacak bir yarışa sokmayın. İleride çok mahcup olursunuz. Anlatırız. Buna rağmen sizi sandığa gömdük diye anlatırız. Ben sizden istirham ediyorum. Daha hukuka uygun işler yapmaya çalışın. Daha adalete uygun işler. İşte bu temsilde adalet meselesi var ya, aslında buralarda lazım. Ama ben size anayasanın 10. maddesini okuyayım. Orada anlaşalım. Anayasanın 10. maddesi eşitliği anlatıyor. Sonra toparlayacağım efendim. Sonra diyor ki çocuklar, yaşlılar, özürlüler, harp ve vazife şehitlerin dul ve yetimleri, malul ve gaziler eşitlik ilkesinden muaftırlar. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bahsetmiyor. Gördünüz mü? Eşitlik ilkesinden muaf tutacağımız bir makamda Sayın Cumhurbaşkanı oturmuyor. Şimdi bir başka ayıbınız da muhtar seçimiyle alakalı. Ya düşünebiliyor musunuz? Bir mahallede seçiliyor bir muhtar, %90 oy alıyor. İkincisi de %3 alıyor. Diğerleri de 1-1 alıyor. Ellerinizle beraber %90 oy alan bir adamdan seçimi alacaksınız. O mahallenin tercih etmediği, dışladığı, %3 oy verdiği bir adama vereceksiniz. Yani kayyum atayacaksınız. Yapmayın ya. Muhtar seçiminin tekrarı öyle zor bir iş değildir. Burası başka bir niyettir. İktidarın otoriter ve baskıcı yanıyla beraber seçimlerde çıkmış ona göre rigid olabilecek adayları sindirme, gerekirse belgelerini tamamlattırmayarak orada bir başka adayı yerine geçirme meselesidir. En demokratik yönde seçimle beraber gelen insanlara böyle bir zulmü yapmaya kalkmayın. Ama size şunu da söyleyeyim. İstediğiniz yasayla gelin. İstediğiniz yasayla gelin. En az sizin kadar siyasi zekaya ve hukuksal zekaya sahibiz. Sandıkların başına kadar gelseniz içindeki oyları farklılaştıramazsınız. Ve buradan açıkça söylüyorum. Genel Başkanımız bürokratlara çağrıda bulundu. Doğru yapın işinizi dedi. Hukuka uygun yapın. O tarihten beri bürokratların kafasında sandalye kıracak hale geldiniz. Çünkü bürokratlar gördüler ki gidiyorsunuz, hukuka uygun davranmaları lazım. Seçim kurullarında iş yapacak hakimlere buradan sesleniyorum. Her hakim gerçekten tarafsızdır varsayımıyla bakacağız. Her ne kadar burada getireceğiniz hükümle beraber objektif ve sübjektif tarafsızlığı sakatlayacaksanız da, doğal hakim ilkesini öldürecekseniz de biz onların görevlerini yapacağı düşüncesiyle bakacağız. Ama sandığa sizin telkininizle elini sokan hakim olur ise onun da bağımsız, tarafsız yargı içerisinde millete tasallut ettiği gerekçesiyle hesabını soracağız. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Biz